Herkese merhaba arkadaşlar. Birlikte Herobrine Chamber oynuyoruz. Herobrine Chamber'da bu birlikte takılacağız. Yanında kimse yok, tek başımayım. Minecraft videosunu tek başıma oynuyorum. Minecraft'ın kasma sorunu birazcık giderdim yani, az da olsa. Bir derdim. Yanımda kimse yok, tek başımayım dediğim gibi. Şu anda takılıyorum. Yeah yeah yeah. Evet, şu anda arkadaşlar. Ne. Evet, hafif kasmalar var ama şu an Herobrine'e baktığımız için. Bakalım. Aa, eksi. Hiç sevmem. Yorumladım mı? Tövbe. Sumo, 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 sumo. Güzel, güzel, bu güzel, bu oyun iyi. Sumo'yu seviyorum. Yeah, yeah, sumo, yeah. Sumo, yeah, sumo, yeah, sumo. Lan taşya düştüm. Allah belanı versin. Lan, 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 lan. Kim söylemiyor lan neredeyse. Siyah. Siyah. Allah belanı versin, kimse düştü. Neymiş? Jungle World şu. O awkward lan o değil mi? Tövbe tövbe. Ya bana da yanlış kestirdiler. Bu da gelir, bu da geçer yar seni. Biraz açalım. Allah belanı versin. Aklım çıktı lan. Çık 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 çık. 10 tanesi gidince zaten tamamlanıyor diye biliyordum ama. 10. Bundan bir tane gidecek. Ya ya. Allah belanı. Ya hayat biter. Evet. Oha, ne oldu şu anda? Allah belanızı versin. Lavın içinden geçti. <clears throat> Alttayım bir de ya. Biraz gelsene. Ne yapacağız hele buraya. Hop. Hop. Kafamdakini çıkartacağım. Çıkartılmıyormuş. Hayatta çıkmam buraya. Öyle. Öyle artık. Öyle artık. Öyle artık. Öyle artık. Hadi. Ölsene. Ölsene. Ölsene evladım. Evladım. Hop. Hop. Ölsene. Oley be. PvP en sevdiğim. Evet, Skype'tan mesajlar. Yeah. Skype'tan mesajlar. Yeah. Evet. Gitsene lan. Allah belanı versin ya. Bu neymiş? Lan. Of. Ne lan bu?
Ne ki lan bu? Allah. Arkadaşlar şu an zor durumda kaldım ya. Yemin ederim zor durumda kaldım. Ben ikinciyim. Herkes çıktı oha. Ne istiyorsun lan? 8 tane fırın. Diamond tepede. Yeah Diamond tepe. Tepe. Evet kimse kalmadı şu an. Herkes korkup çıktı. <laughs> Mükemmel. Herkes çıktı. Çok iyi. Mükemmel ya. Aha en sevdiğim. Hiç sevmiyorum. Aha jumping love. Lava atla. Yeah, 440'tan 400 çıkarsa dur sen bunu yap, ben zaten bunu sevmiyorum. Hemen. <laughs> Abi daha bir dakika arkadaşlar, hemen geliyoruz. Geldim arkadaşlar, yanlışlıkla kazanmışım. Öyle. Ona geç. Oy vay be. <laughs> Allah'ım ölsene. Abi acemelik ya. <laughs> Öl artık. Öl artık. Hayda bir ölmedi gitti. Ölsene artık ya, ölsene ya. Ben bir tane nokta ekleyelim değil mi? Rusya. Lanetli karı. En çok ben yeneceğim. PvP ya. Gel. Bir tane bile vuramadım. Allah'ın izniyle. TNT'lerden kaç ya. Günahım. Günahım neydi ya? Oley oley oley, arkadaşlar yürüttük yürüttük yürüttük. Evet arkadaşlar yendim. 15'e 11 yendim. Diğer adamlar çıktı. <laughs> Bence güzel oldu. İyi ki de çıktılar. Kalk kalk kalk. Winner. Ölsene lan. Oley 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 oley. Evet arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Çok eğlenceli oldu. İnşallah videoda bir hata olmamıştır. Ve lütfen kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bye bye.